Hı, kayda mı girmişim arkadaşlar, özür dilerim, birazcık geç kaldım. Özür dilerim o yüzden. Evet, bu arada öyle bitirmeye devam ediyoruz. Üçüncü videomuz bu onunla alakalı. Dün boss'ta kalmıştık en son. Geliyorum testine. Hayır. Uçuyoruz bunda. Gel buraya ha. Gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? <laughs> Libe. Libe. Ay kafama düşüyordu az kalsın. Kafana bir tane yanına bir tane uçan tekme. Kafana bir tane uçan tekme değil. Ne? He, tamam, 21 dakika olmuş, 59 saniye 8 dakika sandım. Sandım, anladım değil sandım. Bu ne? Uyudu, uyudu, uyudu. Kafanın yanına bir tane uçan tekme. Ölmedim. Ölmedim. Good. Good. I am good. Allah. Ninja düşürüyor şimdi. Ninja. Ninja'yı öldürdüm. Al kafana bir tane uçan tekme. Daha doğrusu iki tane uçan tekme. At. At. Zıplat. Atıyor. Attı. Ne oldu? Liliba. Al. Kovasına çıkmıyor. Ay kafama bıçak sapladı. Ay dur. Alamadım. Al kafana bir tane daha tekme. Evet gidiyoruz. Koş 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 koş. Ne oldu, düşüyordu. Bir atıyor kesin. Evet, en kenara düştü. Bu benim en sevdiğim bosslardan ikincisi. Ninjalar çok iyi. Takla atıyor. Yes. Ninja var. Uyuyordu. Neyse, ondan başlıyor. Ondan başlıyor. Sıkıntımız yok. Yok ama uçacak. Bulamadın. Dibine gittim. Uyudu. Buldum. Asıl hızlı yakalandım. Arkadaşlar. Git. Git dibine. Uyudu. Testere gelmiyor artık. Testereyle. Bas. Ay. Biraz kaçtım ama. Bir tane kafa. Allah.
Karanlık fabrikada 31. leveldeyiz. Gel buraya. Kafana bir tane uçan tekme. Ay lazerler. Cız. Cız olmayayım da şimdi. Cız. Koş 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 koş. Yürü yürü. Kafana bir tane uçan tekme. Hadi hadi. Gel buraya. Kafana bir tane uçan tekmeyle geçiyoruz. 31'deyiz. Ay çok hızlı gittim ya. Abi, nasıl öldüm o anda? What is going on? What is going on now? I'm and neyse İngilizcemiz yok bizim. Var da en azından çok iyi yapamıyoruz İngilizce. Böyle saklandım. Geliyor mu? Saklandım. Sessizim. Evet sessizim. Böyle gittim peşinden. Buraya düştüm. Valla burada dur. Burada saklan. Aldım yıldızımı da level 30'a geçiyoruz. 33'e daha doğrusu 30'a geçiyoruz. Ve kral asılacaklar mıydı? İyiymiş. Hayır, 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 hayır. Yoksa aldım bu yıldızımı da. Ay, geri gidiyorum, geri gidiyorum. Evet, saç olma, evet olma. Daha doğrusu domates toplaması. Allah. Hayır, iki yıldız bıraktım. İki yıldız bıraktım. Gel buraya. Bir yıldız bırakabilirim. Allah. Geçeyim neyse, bir yıldızdan da sıkıntı yok. Saç olacaksın. Burada. Nice. Dur. Zıplıyor. Buradan böyleydi. Yok, bu buraya geliyormuş. Buradan buraya çıkıyor. Buradan buraya çıkıyormuş. Sonra şunu alıyormuşum bu yıldızı. Sonra uçan tekme atıyormuşum şuraya ve geçiyorum. Easy ya, 5 dakikada <gasps> kafam aç. I hands out. Out. Gel buraya. Onu öldüreceğim. İlk önce bir içiyorum. Kafana attım. Kafana attım.
Evet, en gıcık olduğum kısım. Allah, çok gittim. Ay, geç, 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 geç. Nice. Nasıl bu? Nasıl bu? Eriyim bir. Hoşluyorum kendim. Ay, nasıl daha iyisini yaptım hakikaten doğrudan. Aşağıya atladım. Tıt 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 tıt. Evet, reklamı geçiyoruz. Ben video koy. Hayır, geç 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 geç. Havası alamadım ya. 36. leveldeyiz. Şimdi izleyelim. Reklam alıyoruz arkadaşlar ya. İzlemeyin sakın bu reklam videoları. Evet, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, 66. seviyeden devam ediyoruz. Haydi devam edelim. Şurada sonra yok. Buradan böyle gidiyoruz. Sonra bunun kafasına bir kafası. Bombacı mülayim. Patlamasaydım var benim dibimde bombacı mülayim. Gidiyor, geliyor, geliyor. Canım gitmedi valla. Çok şans. Şans için buraya geçmek. Birazcık böyle gitti. Nedense. Geçiyoruz. Level 37'ye. Boink. Patladı. Nasıl? Hadi. Burayı da izle. Burayı çok izle. İki canım da gitti ya. No. Gidiyor, yok, gidemiyor. Çok hızlandı. Geçiyoruz. İnşallah bir level geçmek. 38. leveldeyiz. Çok hızlıyım ya. Nedense şu anda.
Kafana bir tane uçan tekme. Tabii ki bize uçan atamaz. Tekme atamaz. Oğlum en zor değil. En zor benim bildiğim yapmazsa arkadaşlar. Karanlık. Harikada. Evet. Evet. Koşta. Koşta. En zor leveli bir cana geçtik. 39'da bunlar var. İşte en kolay. İneceğiz. Böyle ineceğiz. Böyle alacağız. Bekleyeceğiz. Sonra buradan yatacağız. Buradan buna gireceğiz. Buradan buraya geleceğiz. Yavaş yavaş. Kafana uçan tekrar açacağız şuradan. Buradan gideceğiz. Bu şey zımbırtıya bineceğiz. Hayır. Unuttum. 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 Evet. Evet. Helva. Helva. Helva yapacağız orada. Sonra. Şuradan. Yes. Anladım. Anladım. Seni anladım. Ya böyle gideceğim. Geri gideceğim. Böyle gideceğim. Bunu alacağım. Şuraya yine alacağım. Böyle alacağım. Patlayacağım. Ben de sinirleneceğim. Patlayacağım. Evet, geçiyoruz. Evet, geçtik. Hızlıyız. Oğlum 40. seviyedeyiz hızlıca ya. I don't believe it. Kaydı ölseydim muhteşem olurdu, muhteşem. Vereceğiz. Kaçıncı ölüşümü yaptım arkadaşlar ya. Başarının kilidi bu. Buna gidiyor. Yani atlayınca böyle kafasına uçan tekme atalım şu şeyin. Allah. En zorlu yerimizde aldıydık ya. Evet. Bir denemeyle 41. seviyeye geliyor. Yapmış alıyoruz. 41'deyiz arkadaşlar ya, hızlıyız. Hadi ya, hadi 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 hadi, money money. Money money speedy. Didin. Basıyorum, gidiyoruz. Bitti mi mi mi. 41. seviyeyi geçtik arkadaşlar.
Evet. Evet. Atıyoruz şunu buradan ki ölsün bu şapşal teneke. Daha doğrusu teneke kale patladı. Dur gitme sen şimdi. Gel. Sen bu tarafa gideceksin. Geri gelecek bana doğru. Sen yuvarlanacaksın şimdi. Gel buraya doğru. Gel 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 gel. Hafif hafif yuvarlan sen şimdi kendine. Yuvarlan ama beni bekle ilk önce gitmem için. Bas hadi. Bas hadi. Bas hadi. Bas hadi. Hadi yürü. Yürü. Yürüsene. Durdu bu neredeyse durdu. Hızlı indirdim. Azıcık daha hızlandım. Evet işte bas şunu. Buna bastı benim için. Şimdi ben aldım. Onu aldım. Alamadım. Şu bir tane altın kalmış. Daha doğrusu yıldızım kalmış, orada geçiyoruz. 42. seviyede hızlıca. Hızlıca. Hızlıca değil. Hızlıca. Ay en sevmedim. Arkadaşlar ben bu leveli geçiyorum şimdilik. Bu leveli geçelim şimdilik. Çünkü bir saatimiz zaten fazla var. Burayı geçelim. Edek öldük. Ondan ama bombanın üstüne atlamak buna değil. Aa, en sevdiğim yer. 42'yi geçtik arkadaşlar, özür dilerim ama yapamıyorum ben orayı ya. Çok zor gibi değil ama şey olarak zor benim için, yapamıyorum çünkü şey alet orada birazcık bug'a giriyor benim. Nedense. Gittim ya. Evet. Hadi. Düştü. Yes, 44. levele gidiyoruz. Ay, hızlı hızlı geçtik. Hızlı geçtik. Hadi açıl. Oğlum çok hızlı gittik. Düş. Çaz. Çizmadı gerisi. En iyisi çiz. Geldim orada. Kafana bir tane uçan tekme. Şurada mani mani kaldı. Altın kaldı. Daha doğrusu yıldız kaldı. Benim altın dediğime bakmayın. Kafasına baktım böyle. Öyle sakın benim üstüme doğru geldi. Patladı. Bunu gitmedi. Bu böyle gidiyor. Sen oraya basıyor. Yes. Boss. Boss. Yes. Bir videoda iki boss bitiriyoruz ya. What's going on?
Sinirlendi şimdi. Al kafana bir tane vuralım şuradan. Ya daha doğrusu yanına vuralım şuradan. Geliyor. Uydu. Uydu. Şapşallaştı. Ne yapıyordu şimdi? Bu tarafa doğru atıyordu. Şimdi karışık gidecek. İlk önce buraydı. Sonra şuraya gidiyorduk. Buraydı galiba en son. Değil mi? Aynen. Ama şuraymış sonra. Tamam öğrendim. Buraya düştü. Sonra buraya düştü. Buraydık. Sonraki yerimize gittik. Buraydı. Sonra inmeye. Burasıydı. Bana ne taraf ediyor? Allah. Evet. Sonra hangi tarafta iniyordu? Şu tarafta iniyordu. Da. Şimdi olsun yanına gideceğim. Sakın burada ölmemem gerekiyor. İki tane hakkım var. İki tane hakkım var. İki canım kaldı. İki canım var. İki canım var. Benim de iki tane hakkım var ama üç canım var. Evet, patla yanında. Evet, bir canı var. Benim daha iki tane hakkım var. Bir de üç canım var. Geliyor. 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 Pompa. Ve patlatıyoruz. Dın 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 dın. Ay, ilk bir videoda ilk boss geçtik. What is this? Bu kadar hızlı bitirmem ben bu kadar boss ya. İki tane. Sırada Ice Savaşımız var. Neredeyse bitti oyun ha. Dın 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 dın. Burada çok sürpriz vardı, gümüşümüz vardı değil mi? Ay kale oldu ya. Bir kere de bir şey kale yapmasanız çok mutlu oluruz. <laughs> Bak pis şey küp. Daha doğrusu kale. Küp dediğime bakmayın siz. Benim için daha küp daha kolay geliyor bana. Peki Allah Allah Allah. Allah. İlk bölümler basit arkadaşlar hepsinde. Bu easy'ydi. Bu easy'ydi. Easy.
Geç, geç. Hadi geç. Arkadaşlar, oynayamıyorum. Oyun bug'a girdi. Hah, geliyor. Red Bull. Red Bull nerede? Ha, şimdi geldi ya. Oyun yavaşladı birazcık. Nedense. Böyle gidiyoruz. Buradaki paralarımızı alıyoruz. Böyle gidiyorduk. Sonra buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz. Buradan böyle zıplıyoruz. Sonra buradan kafasına bir tane yumruk atıyoruz. Daha doğrusu uçan tekme atıyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Buradan buraya zıplıyormuşuz. Böyle gidiyormuşuz. Hızlı seslendirme yaptım şu anda birazcık arkadaşlar. O yüzden hızlı konuşuyorum birazcık ki odaklanabiliyorum ama birazcık. Dikkatli oynaman gerekiyor ama önceden oynadığımdan dolayı çoğu level biliyorum. Evet, geçiyoruz. 48. level. Level kaç acaba, <laughs> bilemiyorum ki. Level what? What level is this? What level is this? Red Red Bull. Du, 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 du. Ay, en sevmediklerim. Cız. Red Bull, Red Bull. Red Bull mu dedim acaba az önce? Red Bull kanatlandı mı? Öleyim, öleyim. 48. Leveli bir tur daha oynuyoruz. Abi geçemezsek eğer ikinci turumuzda da bulayı. Burada bir tur daha oynarsak arkadaşlar bırakacağım. Çünkü kursu bitirelim de videoyu en azından farklı videolarımız da gelsin ya. Sıkıldım ben Red Ball oynamaktan. Böyle şey olarak ama bunu bitirmek istiyorum şey olarak. Yani zorluğunu geçiyorum ben artık yani. Öyleyim. Evet, burayı da aldık. Ay tamam ya. Ay. Öğretmenim, ay öğretmenim diyorsun ya. Arkadaşlar. Buraya geçiyoruz şimdi. 49'a geçiyorum arkadaşlar. Ay sevdiğim. Evet. Level. This is my out light level. Neyse, kapattık. Süresi yok vardı onun arkadaşlar. Gelsin yıldızlar. Alalım yıldızlarımızı. Güzecik güzecik güzecik.